Zaten Eylül'de seçim olacağı açıklandı. Yani bu imzalar sonrası da Eylül'de seçim olacak. İmzalar verilmeseydi de Eylül'de seçim olacaktı. Bir şey değişmedi. Anlatabiliyor muyum? Yani orada zaten haftalar önce burada e, bir, bir buçuk ay önce yok on bin imza, on iki bin imza toplandı diyenler vardı. Ben hep diyordum ki imza sayısı hayır, söylenenin daha azı. Son bir ayda imzaların yeterli olmadığı anlaşılınca tek tek arama yöntemine geçildi. Hani kırılamayacak insanlar, hani aklınızın almayacağı insanlar. Bakın çok önemli insanlardan bahsediyorum Fenerbahçe camiasında. Geçmişte başkanlık yapmış insanlar, insanları aramaya başladı. Benim dostlarımı da aradılar.
İmza verin diye mi?
İmza verin diye. Son bir ayda böyle geçti tek tek. Hani kıramayıp imza veren bir sürü insan oldu. Bir ay önceki imza sayısı büyük bir hayal kırıklığıydı. Burada hani on iki bin, on üç bin imza var derken ben hep söylüyordum.
Hı hı.
O kadar imza yok diyordum. E şimdi gelinen noktada dokuz bin yedi yüz imza mı bıraktılar?
Toplam dokuz bin dokuz yüz elli imza.
Evet, kulübe verilenlerle birlikte dokuz bin dokuz yüz elli imza. Ama e, bu yeterli de olsa, tüzük de uygulansa, kanun da uygulansa, yani yetersiz de olsa kanun uygulandığı için Eylül'de olacak seçim. Bir şey değişmeyecek. Ee, ve bu seçim kampanyasını Sayın Aziz Yıldırım, Emrah Tunay yerine doğru düzgün bir adamla yürütseydi belki daha fazla imza toplanabilirdi. Ama Emrah Tunay bu iş için çok zayıf kaldı. Ya ileride Fenerbahçe yönetimine girme falan hayali varsa boşuna o hayali kurmasın. Keşke en başında Aziz Yıldırım çıksaydı, imzayı ben topluyorum deseydi, arka planda kalacağına ben yapıyorum deseydi, inanın çok daha sağlıklı bir süreç olurdu ve daha fazla imza toplanırdı. Ee, ama bu süreç çok kötü yönetildi. Bu muhalefetle Ali Koç daha kalır burada. on sene daha kalır. Bak on sene daha burada Ali Koç. Çünkü bu muhalefette, bu iftira atanlarla, bu yok baskın yaptı deyip sonra o baskın olmayan görüntüyü hepimize ana avrat küfreden Cavit diye bir trole aktaran bu muhalefetle, Emrah Tunaylarla, şunlarla bunlarla Ali Koç istediği kadar kalır orada.